Arkadaşlar merhaba. Bu hafta para girişi olan hisseleri sizlerle paylaşacağım. Bir de H S B C tarafında bu hafta nette en fazla alınan hisseleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi BIST yüz endeksinde bu hafta hafta genelinde sekiz yüz doksan sekiz milyon yüz altmış altı bin T L net para çıkışı vardı. BIST otuz endeksinde ise para girişi vardı arkadaşlar. Nette üç yüz elli altı milyon üç yüz yirmi beş bin T L net para girişi oldu. Ama tüm borsa geneline baktığımızda hafta genelinde net para çıkışı beş milyar iki yüz kırk dokuz milyon beş yüz kırk beş bin T L oldu. H S B C müşterileri de bu hafta üç milyar dört yüz seksen milyon T L net satışla haftayı geride bıraktı arkadaşlar. BIST yüz endeksinde de haftalık düşüş yüzde bir nokta altmış üç oldu ve dokuz bin dokuz yüz on nokta altmış bir puanda endeks kapattı. H S B C müşterileri bu hafta en çok aldığı hisse senetlerinde Turkcell birinci sırada. Turkcell'deki net alım altı yüz altmış milyon üç yüz doksan üç bin T L. Aselsan'daki net alım üç yüz yedi milyon yetmiş sekiz bin T L. Türk Telekomünikasyon A Ş'de net alım yüz on milyon yedi yüz otuz yedi bin T L. Hacı Ömer Sabancı Holding'de net alım elli dört milyon dokuz yüz dokuz bin T L. Ford Otomotiv'de net alım kırk bir milyon dokuz yüz bin T L. D A P Gayrimenkul Geliştirme A Ş'de net alım otuz dört milyon dokuz yüz otuz dokuz bin T L. Doğuş Otomotiv'de net alım otuz iki milyon yedi yüz on dokuz bin T L ve Koza Altın İşletmeleri A Ş'de net alım yirmi iki milyon üç yüz yetmiş dört bin T L. T A V Havalimanlarında net alım yirmi iki milyon yüz seksen üç bin T L ve M L P Sağlık Hizmetlerinde de net alım on üç milyon dört yüz doksan dokuz bin T L olmuş arkadaşlar. Bu hafta en fazla para girişi olan hisselerde şöyle. Türkiye İş Bankası'ndaki net para girişi bir milyar dokuz yüz milyon dört yüz yetmiş bin T L. Türk Telekomünikasyon A Ş'deki net para girişi beş yüz elli üç milyon sekiz yüz elli üç bin T L. Tofaş Otomobil'de net para girişi beş yüz dört milyon yüz doksan yedi bin T L. Aselsan'daki para girişi dört yüz yetmiş milyon beş yüz yetmiş sekiz bin T L. Ereğli Demir Çelik Fabrikaları A Ş'de net para girişi dört yüz yirmi yedi milyon sekiz yüz altmış beş bin T L.
Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'de net para girişi üç yüz altmış iki milyon üç yüz otuz sekiz bin T L. Hektaş'taki para girişi iki yüz yetmiş yedi milyon dört yüz yetmiş sekiz bin T L. T A V Havalimanlarında iki yüz altmış bir milyon altı yüz yirmi beş bin T L. İhlas Holding'de iki yüz otuz altı milyon yedi yüz kırk bir bin T L ve Koza Altın İşletmeleri A Ş'de net para girişi iki yüz on dört milyon yedi yüz seksen sekiz bin T L olmuş arkadaşlar. Bu hisselerde bu hafta nette en fazla para girişi olan hisselerdi. Hafta borsa yatırımcısı için çok iyi geçmedi arkadaşlar. İnşallah önümüzdeki süreç daha iyi olur. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.